Teravih namazı. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bizleri yoktan var eden Allah'a hamdolsun. Salatü selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, teravih, Arapça tervîha kelimesinin çoğulu olup, rahatlamak, dinlenmek gibi anlamlara gelir. Ramazan ayına mahsus olmak üzere yatsı namazından sonra kılınan sünnet namazın her dört rekatının sonundaki oturuş, tervîha olarak adlandırılmış, sonradan bu kelimenin çoğulu olan teravih kelimesi, Ramazan gecelerinde kılınan nafile namazın adı olmuştur. Teravih namazı erkek ve kadınlar için sünnet-i müekkededir. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin terk etmediği sünnetlerdendir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi teravih namazı kılmış ve müminlerin de teravih namazını kılmalarını teşvik etmiştir. Bir hadis-i şerifte "Men gâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbih." Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak teravih namazını kılarsa, geçmiş günahları bağışlanır buyurulmuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin teravih namazı kılmasıyla ilgili şu bilgiyi vermiştir. Bir gece yarısı camiye gidip teravih namazı kıldı, İnsanlar da onunla birlikte kıldılar. Sabah olunca insanlar bunu birbirlerine anlattılar. Bunun üzerine ertesi gece camide daha çok cemaati toplandı. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam mescide geldi, teravih namazı kıldı. Halk da ona uyup teravih namazı kıldı. Sabah olunca bu durumu halk yine birbirine anlattı. Üçüncü gecede camiye daha çok insan geldi. Hazreti Peygamber mescide gelip teravih namazı kıldı. Cemaat de onunla beraber teravih namazı kıldı. Dördüncü teravih namazı kılmak üzere gelen halkı cami almadı. Fakat Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam teravih kılmak üzere camiye gitmedi. İnsanlar namaz diye seslenmeye başladılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine de camiye gitmedi. Nihayet sabah namazına gitti. Sabah namazını kıldırdı. Cemaate döndü, kelime-i şehadet getirdi. Sonra şöyle konuştu.
Dün geceki durumunuzdan haberdarım. Sizin cemaatle teravih namazı kılmaya olan arzunuzu gördüm. Sizinle teravih namazı kılmaya engel bir durumum yoktu. Fakat gece namazı yani teravih namazı size farz olur da bundan aciz olursunuz diye korktum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında bu üç günün dışında teravih cemaatle kılınmadı. Herkes kendisi kıldı. Bu durum Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın devlet başkanlığı zamanına kadar devam etti. Hazreti Ömer halife olunca halkın camide dağınık bir şekilde kıldığı teravih namazının cemaatle kılınmasının daha hoş olacağını düşündü. Übey İbni Kâb'ı imam yaptım. Halkın Übey bin Kâb radıyallahu anh'ın arkasında teravih namazı kıldıklarını görünce, "Ni'mel bid'atu hâzihi", ne güzel bir uygulama oldu dedi. Teravih namazı nafile bir ibadettir. Bu nedenle yorgunluk, meşguliyet ve benzeri sebeplerle teravih namazını evde sekiz, on, on iki, on dört, on altı veya on sekiz rekat olarak kılınabilir. Bu şekilde kılınması halinde yine sünnet yerine gelmiş olur. Ancak cemaatle camide kılmanın sevabı daha çoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nafile olarak kıldığı gece namazlarını ikişer ikişer veya dörder dörder kılmıştır. Bu itibarla teravih namazı iki veya dört rekatta bir selam verilerek kılınabilir. Dört rekat kılınınca biraz dinlenmek müstehaptır. Bu dinlenmelerde La ilahe illallah ve salat ve selam cümleleri okunur. Teravih namazında da diğer namazlarda olduğu gibi kıraatin gereği gibi yapılmasına ve tadili erkana riayet edilmesine özen gösterilmelidir. Teravih namazını kılacak kimsenin teravih namazına veya vaktin sünnetine veya gece ibadetine niyet etmesi ihtiyat bakımından daha uygundur. Teravih namazını her iki rekatta bir selam vererek on selam ile bitirmek daha faziletlidir. Dört rekatta bir selam da verilebilir. Sekizde, onda veya yirmi rekatta bir selam vererek bitirmek de caizdir. Fakat böyle kılmak mekruh sayılmaktadır. Teravih namazı iki rekatta bir selam verilince tam akşam namazının iki rekat sünneti gibi kılınır. Dört rekatta bir selam verilince tam yatsı namazının dört rekat sünneti gibi kılınır.
Cemaatle kılındığı zaman cemaat hem teravihe hem de imama uymaya niyet eder. İmam da tekbirleri, tesmileri ve kıraati aşikare yapar. İmam için teravih namazının her iki rekatinde eşit derecede Kur'an okumak ve böylece iki veya dört rekatta bir selam vermek faziletlidir. İmamın teravihte cemaati usandıracak miktar Kur'an okuması uygun değildir. Bununla beraber Fatiha suresinden sonra okunacak ayetler bir sureden veya ayetten noksan olmamalıdır. Teravihin kaidelerinde teşehhütten sonra salavatlar terk edilmemelidir. Teravih namazını özürsüz olarak otururken kılmak veya uykunun bastırdığı bir halde iken kılmak mekruhtur. İmamın rükûa varmasına kadar bekleyip de ondan sonra imama uymak mekruhtur. Teravih namazının bir kısmı kılındıktan sonra imama uyan kimse, teravih son bulunca noksan kalan rekatları tamamlar. Sonra da vitir namazını kendi başına kılar. İyi olan budur. Bununla beraber imamla vitri kılıp sonra teravih namazını tamamlaması da caiz görülmüştür. Yatsı namazında cemaati terk etmiş olan kimse, teravih ve vitir namazlarında imama uyabilir. Bunun için bir kimse imam yatsı namazını kıldırıp teravihe başlamış olduğu sırada mescide gelse, önce yatsı namazını kendi başına kılar, sonra teravih için imama uyar. Noksan kalan rekatları da sonra kendi başına tamamlar. Yine teravih namazını imam ile kılmayan kimse, vitir namazını imam ile kılabilir. Teravih namazı Ramazan ayının bir sünnetidir. Bu itibarla mazeretleri sebebiyle oruç tutamayanlar da teravih namazı kılabilirler. Değerli kardeşlerim, teravih namazını ve bu konuda verilen hükümleri sizlerle paylaştım. Rabbim teravih namazını eda edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.